Konsantrasyonunu arttırırken seyir kalitesini sistemleri bağlanmış.
Gerekenler neler?
Əməliyyatdan çıxmışdım, narkozdan təzə çıxmışdım. O da G P O, B S və sairə və ilaxır. Onlar bir sertifikatı, bir e, medalı, nə və biz öz yolumuzu açdıq.
Hani kaybolmaya yüz tutmuş sıfatını tamamlamak istedim açıkçası. Anadolu sanat arasında yeterliliklerinin. Bizim protokolümüz
Düşünüyorlar ki bazen e, içinizden atamıyorsunuz. Kendinizi zorlaya zorlaya ve e, bu işin aslında şöyle şeyler var. Diyorlar ki yazın bunu. Görmüyorum, değersiz hissediyorum ve devamlı beni sev diye çokça sunarsak
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu saat on sekiz sıfır Süpersiniz. Vay.
Kimler? Aa, ne kadar da çok.
E niye konuşmuyorsun? Naz mı yapıyorsun?
Sabahtan beri sesleri çık.
Grup Kafadan.
Kafadan
Resimleriyle, grafikleriyle, müzikleriyle bu soykırıma Firstly, I told about your films how
Four years ago, you know.
twenty-four years ago. Ee, aslında direkt bu kadar sinemada film yapılıyor. Sanatçılar
But to tell the West, no, no, we're not like this. We, we are not like that, you know.
Okay. Tabii.